Kıymetli takipçilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. İşte ABD'yi sarsan füze krizi. Hepsi doğrulandı. İşte şok edecek detaylar. ABD'nin Arizona eyaletinde bulunan bir savunma şirketi çalışanı, Çin'e önemli askeri teknoloji bilgisi iletmekten suçlu bulundu. ABD'de bir mühendis, Çin'e önemli askeri teknolojisi bilgisi iletmekten hapse mahkum edildi. Yetkililer teknik bilgilerin gelişmiş füze rehberlik sistemi ile ilgili veri içerdiğini belirtti. Lee Sun'un ABD'nin Arizona eyaletinde savunma alanında faaliyet gösteren Raytheon şirketinden çalıştığı dönemde Çin'e önemli askeri teknoloji nakletmek suçundan 38 ay hapis cezasına çarptırıldığını bildirdi. Federal savcılar hem Çin hem ABD vatandaşı olan mühendisin daha önce de silah ihracatı kontrol yasasını ihlal ettiğini açıkladı. Sun'un 2018-2019 döneminde Raytheon şirketinin verdiği bilgisayara savunma alanında teknik bilgileri yükleyerek Çin'e taşıdığını kaydedildi. Yetkililer teknik bilgilerin gelişmiş füze rehberlik sistemi ile ilgili veri içerdiğini belirtti. Visun'un ABD ordusu tarafından kullanılmak üzere füze sistemlerini geliştiren ve üreten Raytheon Füzeleri ve Savunma Şirketi'nin 10 yıl mühendis olarak çalıştığını da ifade etti. Mühendisin şirkette çalıştığı dönemde hassas savunma teknolojisiyle doğrudan bağlantılı bilgiye erişiminin olduğunu da bildirdi. Kıymetli izleyenler, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olarak bize destek olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.